Şimdi sayı problemlerine geldik. Sayı problemlerindeki ilk videomuz. Ee, kumbara soruları var. Onunla ilgili iki tane soru çözeceğiz. Şimdi bir sanatçı konserinde her biri üç ya da beş dakikalık olan yirmi iki şarkı söylemiş. üç dakikalık, beş dakikalık. Bana neyi soruyor? beş dakikalık toplam soruyor. O yüzden bunu x diyeyim. Toplam yirmi iki şarkı söylediği için buna yirmi iki eksi x diyorum. Her iki şarkı arasında iki dakikalık molalar vermiş. Her iki şarkı arasında e, her iki şarkı arasında mesela üç şarkı söylediyse iki mola verir. Öyleyse yirmi iki şarkı söylediyse yirmi bir mola vermiş olur. iki dakikalıksa yirmi bir çarpı iki kırk iki dakika mola vermiş. Bu sanatçının konseri ilk şarkının başından son şarkının bitimine kadar yüz yirmi sekiz dakika sürmüştür. Buna göre beş dakikalık toplam kaç şarkı söylemiş? Toplam yüz yirmi sekiz dakika. Şimdi bu, bu kadar şarkı söylediğine göre çarpı üç dakikayla çarptığımızda bakalım. altmış altı eksi üç x artı beş x kırk iki dakikada mola vermiş. Toplam yüz yirmi sekiz sürmüş. Bu yüz sekiz olur. Bu yirmi olur. iki x'e x buradan on olur. Bizde de x'i soruyor zaten. Cevabımız Ceyhan. Deli bir ipe bir kısmının üç, diğerinden dört boncuk dizerek motifler oluşturmuş. Yan yana olan her iki motif arasında bir pul bırakmış. Şimdi üç motif, dört motif, tamam mı? dört boncuk yani üç boncuk, dört boncuk ve her motif arasında, her iki motif arasında da ne koymuş? Bir pul yapıştırmış, tamam mı? Her iki motif arasında bir pul. Motifle başladığın dizme işini motifle bitiren Deli toplam yüz elli dokuz adet boncuk ve pul kullanarak otuz beş motif oluşturmuş. Bize üç boncuk kullanarak oluşturduğu motif sayısını sorduğu için buna x diyorum. Buna da otuz beş eksi x diyeyim. Toplam yüz elli dokuz adet boncuk ve pul kullanmış. Şimdi otuz beş mesela iki tane motifimin arasında bir tane pul olacağına göre otuz beş motifimin arasında otuz dört pul olur. Bir otuz dört pul olur. otuz dördü yazayım artı. Burada üç x kadar e, x tane oluşturmuşum. üç boncuk kullanıyorum. üç x artı otuz beş çarpı dört, beş kere dört yirmi, elde var iki, yüz kırk eksi dört x eşittir yüz elli dokuzmuş. yüz yetmiş dört çıkarttığımda dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, beş, altıdan bir çekiştik beş, x on beşmiş. Bana da x'i soruyor, yani on bir Bursa doğru.
Şimdi parça bütün problemlerine geçiyoruz. Bu parça bütün problemlerinde yani sorunun birçok çözüm yöntemi var. Bu problemlerde kendi yöntemimizi bulmamız gerekiyor. Ee, ben bu problemlerde beynimi çok fazla zorluyorum. Zorlayacağım yani öğrenebilmek için. Şimdi bir çubuk öncelikle benim bana daha kolay gelen ama bir, bir tık daha uzun olan yöntemle çözeceğim. Bir çubuk on eşit parçaya bölünüyor. Aynı çubuk on beş eşit parçaya bölünseydi her bir parçanın uzunluğu dört santim daha kısa olurdu. Buna göre çubuğun boyu kaç santimetredir? Şimdi ben burada on eşit on beş eşit görünce direkt yüz elli K diyorum. on beş ile onu çarpıp. Tamam mı? Bu birinci yoldan. on eşit parçaya bölünseydi her bir parçası bunun on beş K olurdu. on beş eşit parçaya bölünseydi her bir parçası on K olurdu. Sonra ne diyor? Her bir parçanın uzunluğu dört santim daha kısa oluyormuş. Yani on beşten on K çıkartalım, beş K dört santim oluyormuş. Çubuğun boyunu soruyor. Bana yüz elli K'yı soruyor. K dört bölü beş ise yüz elli çarpı dört bölü beşten yüz yirmi santim olur çubuğun boyu. Yani on iki Bursa. Ama bunu başka nasıl yöntemle çözebiliriz? Biraz bakış açımı geliştirmek için birkaç yöntemle çözmek istiyorum. Şimdi mesela on eşit parçaya bölüyor. Aynı boy, aynı uzunlukta bir çubuk değil mi? on eşit parçaya bölünüyor. Sonra ben bu çubuğu alıp on beş eşit parçaya bölmek istiyorum. Yani bu on eşit parça ve böldüğüm zaman dört santim, her parçanın uzunluğu dört santim daha kısa oluyor. Ben bu par- on parçadan dört santim, dört santim, dört santim ayıklıyorum. kırk santim elde ediyorum. Ve bu kırk santimi bu on beş santim yap, yapacağım ya, beş santim arasında paylaştırıyorum. Yani her beş sant, her bir santim uzunluğu sekiz santim oluyor. Bu on beş santimetreye e, çoğalttığım zaman. on beş çarpı sekizde yüz yirmi santimetre oluyor çubuğun boyu. Bunu mesela ben mantığını kavrayabilmek için peçeteleri kestim. O şekilde mantığını kavramaya çalıştım. Kendimi zorladım bayağı bir. E, o şekilde yapabiliriz. Bu hani bir tık daha kolay gibi geldi. Çünkü problemler konusunda hızımız önemli. O yüzden kendimi zorlamaya çalışacağım ve hangisi kolay yol, hangisi? Mesela bu parça bütün sorularında bir kalıp oluşturmam gerekirse o küçük olan parça on eşit parça. O parçadan minik minik parçalar alıyorum. Hani diğeri kısalacak ya daha fazla parça olduğu için.
onla çar-, e, mesela kaç santim kısaldıysa o kadar parçayla kesmişimdir. Her bir parçadan çarpıyorum. Ne kadar uzatacağım? Aradaki fark sekiz santim ve on beş parçanın her biri sekiz santim olduğu için yüz yirmi santim oluyor. Yani böyle bir klasik bir yöntem kafama koyuyorum şu anda. Öğretmenimiz daha farklı bir yoldan yaptı. Yani benimkinin tam zıttı diyebilirim. O, o da kolay yol. Ama o benim mantığıma pek oturtamadım onu bir türlü. Aslında tersten git dersem oturur ama tersten götüremiyorum bir türlü. Yani beynim orada işlemiyor. Bana bu yakın geldi. Bu, bu ifadeyi bir tık daha anladım ve bu bir tık daha hızlı yapacak sorularda beni herhalde. Şimdi şu soruyu aynı şekilde çözelim. Uzunlukları aynı olan iki telden birincisi on iki eşit parçaya, ikincisi otuz eşit parçaya bölünüyor. Bak, kız daha ım, az parçaya bölünen on iki değil mi? Ve birinci telin parça, ikinci telin parçanın on beş santim daha, daha uzun olduğuna göre. Yani bu otuz eşit parçaya böldüğümüzün her bir küçük parçası on beş santim daha kısa. Yani ben bu on iki eşit parçaya böldüğümden her birinden on beş santim koparıyorum ve aradaki farkı ne? on sekiz. Bunu on sekize böldüğümde bu otuz eşit parçanın her birinin şeyini bulmuş olurum. Bulalım. on santim. Bu otuz eşit parçanın her bir dilimi on santim. Demek ki benim telim üç yüz santimetrelik. E bana kaç metre olduğunu görüyor. bir metre yüz santim ise üç yüz e, santimetrede üç metre olur. Yani cevabımız C seçeneği. Bunu mesela bir de bu ilk başta bunu çözerken ilk yöntemimizle çözelim. otuz eşit on iki eşit nedir? üç yüz altmış K diyorum. on iki parçaya böldüğümde bu otuz parçaya bölünüyor. otuz K'ya. Bunu otuz parçaya böldüğümde bu on iki K'ya bölünüyor. Ee, otuzdan on iki çıktı sekiz K. Her bir parçası on beş santimetre daha uzun. Ee, şimdi bu, şimdi bu bir dakika. İkinci telin, ikinci telin parçalarından bu otuz K dediğimiz bu on iki eşit parçaya böldüğümüzün her birinin uzunluğu. Bu on iki K dediğimiz otuz eşit parçaya böldüğümüzün her birinin uzunluğu. on beş santim sekiz K yani on beş santim eşit K on beş bölü sekiz. Bana üç yüz altmış K'yı soruyor. üç yüz altmış çarpı on beş bölü sekizden sekiz, üç yüz altmışı sekize böleyim. kırk beş, kırk beş mi diyor?
Evet, kırk beş çarpı on beş. Burası tabi otuzdan on iki çıkarırsa on sekiz. on sekiz K on beş eşit. Burada şöyle bir yanlışlık yapmışız. Diyorum. Bunu on sekize şu videoda kaldık. Ee, ne dedik? Buradan da üç yüz santimetre çıkar yani. Bu diğer yöntemimizi kullanarak yaptık. Şimdi biraz uzun uzun anlatıyorum. Evet. E, mantığını oturtmamız lazım. Yani hangi yöntemi kullanacağız? Bana sanki hani diğer ilk yaptığım, bundaki ilk yaptığım yöntem daha kısa gibi geliyor ama şu kısım, şu yöntemi de daha çok iyi anlıyorum. Neyse bakalım bir. Bir miktar ceviz altı çocuk arasından eşit olarak paylaştırılacaktır. Ancak iki çocuk ceviz istememiştir. Yani altı ceviz mesela aynı şey altı çocuğa paylaştırılırken iki kişi istemiş, dört çocuğa paylaştırılmış. Bu durumda her çocuk yirmişer ceviz fazla almıştır. Yani bunda yirmi ceviz azalmış. E, toplam kaç ceviz dağıtılmıştır? Ben hemen kendi kolay yöntemimle yapmak istiyorum. Şimdi bu dört çocuğa e, çocuktan yirmişer ceviz alıyorum. seksen ceviz. Ve bu kalan iki çocuğa paylaştırıyorum. Demek ki bunlara kırkar ceviz düşüyor. altı kere dört iki yüz kırk. Toplam iki yüz kırk ceviz dağıtılmış. Bir miktar para dokuz kişiye eşit olarak paylaştırılıyor. Eğer aynı para on iki kişiye eşit olarak dağıtılsaydı kişi başına yirmi T L daha az para düşecekti. Buna göre paylaştırılan paraların tamamı az kişi sayı olan dokuz kişi. yirmi az kişi dokuz kere yüz seksen. Ee, kolay yöntemle yapıyorum. Aynı tip soru. yüz seksen aradaki fark üç, altmış, yani on iki kişiye altmışar altmışar toplam yedi yüz yirmi, on beş Ceyhan. on beş kişi eşit miktarda para ödeyerek bir minibüs kiralayacak. Sonra bu grupta üç kişi daha katılıyor. Yani on beş kişiyken on sekiz kişi olacak. Ödeyeceği para üçer azalıyor. üç T L azalıyor. Yani kırk beş T L buradan bölü üç, on beş, on sekiz çarpı on beş ee, bizim sorumuzun cevabı olacak. iki yüz yetmiş yani on altı Edirne. Bu şekilde hızlı çözülüyor ama bu yöntemi unutur muyum bilmiyorum. Kendi mantığını zorla tutturdum. Bir lokantada yemek yiyen otuz kişilik gruptan bir kısmı misafirler, misa-, misafirler hesap ödemekle olup misafirlerin hesabını grubun diğer üyelerinin her biri kendi paylarına düşenden dokuz T L fazla vererek kırk beşer T L ödemiştir. Bu grupta kaç misafir vardır? Şimdi otuz kişilik grup var. Ee, Ee, bir de misafir, bir de Y kişi ödeyecek yani misafirle. Şöyle diyelim. Y kişi hadi misafir olsun. otuz eksi Y kişi de e, şimdi bunlar dokuz artı kırk beş T L ödeyecek. Bunlar da otuz altı lira ödeyecekmiş. otuz çarpı otuz altı eşittir kırk beş çarpı bunu eşitleyeceğiz. Sonucumuzda oradan Y'yi de altı buluruz zaten. Bu videomuz bu kadar.